Kurallarına uymayarak ne yapıyor? Yapıların hepsine devam ediyor. Bizim can verdiğimiz yapılara. Ya sonra garabet onunla da bitmiyor. 2022'de tekrar başvuruyorlar. 23'te tekrar başvuruyorlar ama hiç kimse bunlara imar vermiyor. Yani artık bu nedir? Taksirden çıkmıştır, olası kasta gelmiştir. Yani sen burada öleceğini biliyorsun. Buna herkes uyarıyor ama sen hala yapı yapıyorsun. Yani diyorsun ki yani ben burada hukukun üstüne değil, üstünden hukukunu uyarım diyorsun. Mali gücünü kullanarak satın aldığın il özel idaresindeki insanları kullanarak yola devam ediyorsun. Peki neticede ne oldu kardeşim? Ne oldu? Yavrular öksüz kaldı. Anneler evlatsız kaldı. Karşısında 6 tane ölü var. 10 aydır da burada güzel bir tiyatro çeviriyor. Peki geldiğimiz noktada şunu diyoruz biz. İl özel idaresine uymadınız. Tarım Bakanlığı'na uymadınız. Mahkemenin kararına uymadınız. 6 kişi öldü. Sizin savunmanız ne diyoruz? Diyor ki aşırı yağıştan dolayı insanlar öldü artık. Son celsede ama hani artık karara yaklaşmış, savunacak hiçbir şey kalmamış. E kardeşim onu zaten AFAD, meteoroloji AFAD uyarmış. Turuncu alarmı vermiş. Sen eğer bir işletmen var ise turuncu alarmda yapman gereken ne? Longoz ormandaysa artık müşteri almayacaksın. Yani SOS vereceksin. Vermiş mi? Onu da vermemiş. Elinde hiçbir dayanağı kalmamış. Şimdi geldiğimiz noktada biz adamlara diyoruz ki bakın asli kusurlar artık belli oldu. Şimdi 3 tane tutuksuz yargılanan da asli tutuklu olacağı için senin ne yapman lazım savcı hemen harekete geçip onları da tutuklaması lazım. Şimdi ne oldu? Öyle bir karar hala yok. Yani savcılık makamında da yok. Yani onlar da tutuklanmıyorlar hala. Belki de adamlar kaçacak. Bizim canlarımız mezardayken. Onda bir dayanağı yok. Şimdi biz totalde istiyoruz ki kardeşim hani 5 yaşındaki çocuklar gibi ilk gelen bir kişi raporuna karşı çıktınız. Biz oynamıyoruz dediniz. Sonra ikinci istediniz. İkinci geldi. İkincisi daha ağır şartlarda geldi size. O zaman bundan sonra 5 yaşındaki çocuk gibi oynamayacaksınız. Aslanlar gibi eğer varsa bir sorun yapacaksınız. Ondan sonra cezanızı çekeceksiniz diyoruz. Buradan kaçış artık yok. Yani üçüncü bir kişiye gidelim, dörde gidelim. Artık öyle bir oyun kuralını bozup da bize tekrardan zaman kaybettirmeyin diyoruz. Biz Safiye Hanım'la birlikte demiyoruz ki mahkemeyi uzatın. Mahkemeyi hemen bir önce bitirin diyoruz. Kaldı ki adamların savunacak veya kendilerini sol şeride alıp ortadan devam edecek hiçbir dayanağı kalmadıkları için artık siz basın yoluyla diyoruz ki size dağıtacağımız bu son bilirkişi raporunu lütfen yayınlayın. O bilirkişi raporunda kimlerin kusuru olduğunu görün ve buna göre de bize destek olmaya devam edin. Biz aileler ve avukatlar olarak artık arkadaşları kapana kıstırdık. Bu saatten sonra hiçbir şekilde hiçbir yere savunma yapacakları nokta bırakmadık. Sizden sadece basın yoluyla destek bekliyoruz ve bunu da yapacağınıza eminiz. Lütfen bu bizim bilirkişi raporlarını yayınlayın. Teşekkür ederim.
Ben de Suna Duman'ın ablası olarak bugün Suna Duman'ın ablası olarak ben de buradayım. Bu yüzden bu konuşmayı sizlerle yapma gereği duydum.
Suna'nın 5 yaşında ve şu anda 6 yaşına giren, yaklaşık 11 aydır üzerinden geçtiği Mila şimdi uykusunda haykırıyor. Yalnızlık korkusu dört bir yanını sarmış durumda. Sürekli kabuslar görüyor çocuk. Uykusunda yanında olduğum halde birden çığlıklar atıyor. Nasıl bir travma altında olduğunu sizler de takdir edersiniz ki bizim sadece isteğimiz gerçek adalet. Başka hiçbir şey istemedik biz. Sonuç her zamanki gibi aynı. Mila henüz 5 yaşında, yaklaşık 11 ay oldu dediğim gibi. Şu anda 6 yaşına girdi. Bugün annesi hayatta olmuş olsaydı Mila'nın 6. yaşını kutlayacaktı. Mila annesinin ne şekilde hayattan koparıldığına birinci dereceden tanık olmuştur. Benimle ilk konuşmasında bana şunu sormuştu. Teyze, annem suda Mila ağlama diye diye kayboldu. Ben o anda yer yarılsın, yerin dibine gireyim dedim. Verecek bir cevabım olmadı. Henüz 5 yaşında bir çocuk. Bunu ona yaşatanlar ne şekilde hesap verecekler? Adalet nerede? Bizim tek istediğimiz gerçek adalet. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Ben yeğenime en azından şunu söyleyebilmeliyim. Mila, senin annen için elimden geleni yaptım. Sonuna kadar çalmadığım kapı kalmadı. Ben senin için savaştım. Gerçek suçlular şu anda cezalarını çekiyorlar diyebilmeliyim. Ben sadece Suna'nın ablası değilim, aynı zamanda annesiydim. Benim nefesimi aldılar, benden kopardılar. Şu anda yaşıyoruz, evet. Ne şekilde yaşıyoruz kimse bilmiyor. Bir sürü sağlık problemleri yaşıyoruz ama biz yine de yıkılmadık, buradayız. Sonuna kadar onların sesi olacağız. Evet, onlar bugün konuşamıyorlar. Ama sizler bugün burada bizlere destek olduğunuz için gerçekten sizlere çok teşekkür ediyoruz. Onların sesi olduğunuz için. Üstelik devlet su işlerinin verilerine göre yaptığı dediği bungalovlar hiç de Bülent Bayrak'ın anlattığı gibi değildir. Uygun yapılmadığı ortaya çıkan Bülent Bayrak aslı kusurlu bulundu. Aynı zamanda yönetim kurulu başkanı olan Cenan Aydın ve aynı şekilde Büşra Gökgöz de asli kusurlu bulundu. Ve bugün onlar normal bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Şu anda Bülent Bayrak mahkeme salonunda ben 11 aydır diyor kapalı cezaevinde tutuluyorum. 11 aydır sen nefes Alabiliyorsun. Benim kardeşim nefes alabiliyor mu? Benim 5 yaşındaki yeğenimin annesizliğini ve hiçbir zaman sahip olamayacağı tek varlığını hayattan kopardınız. Bunun hesabını vereceksiniz. Bizler sonuna kadar bunun için elimizden geldiğince mücadelemize devam edeceğiz. Biz gerçekten kendimizi bu adalet savaşının içinde birdenbire bulverdik. Yapılanlar gerçekten insanlığa sığmıyor. Şu anda diyor ya ben 11 aydır. 11 aydır sen nefes aldığın için şükretmelisin. Giden canlarımız ne yapıyor şu anda? Toprak altında çürüdüler. Teşekkür ediyorum. Bizlere gerçekten buradan ses olduğunuz için, giden canlarımıza ses olduğunuz için hepinize, sayın vekillerimize, il meclisi başkanlarına teşekkür ediyorum. Şimdi sizlerden kısa bir şey isteyeceğim. Hep birlikte şunu söylemenizi istiyorum. Sular Duman için adalet diyorum ben. Hep birlikte söylüyoruz. Mihriban Selman için adalet diyoruz. Ümit Solmaz için adalet diyoruz. Ahmet Baki Şimşek için, Raile Şimşek için adalet diyoruz. Teşekkür ediyorum.